Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. Fe in summiye erravi, eğer ravinin ismi arkadaşlar zikredilirse ve enferede ravin vahidun bir rivayeti anhu, sadece kendisinden bir kişi rivayet ettiyse fehuve meçhulul ayni, e, bu kişi meçhulul ayn'dir. Kel mübhemi, mübhem gibi. İlla en yuvethikahu gayru men yenferidu bihi anhu alel esahhi, ancak bu kendisinden rivayet eden şahıstan başka biri bu kişiyi tevsik ederse o zaman e, meçhulul ayn olmaz. Ve keza men yen
Seydan, biz yukarıda kel mübhemi dedik ya, meçhulül aynı mübhem aynı şey değil. Hükmü aynı mübhem gibidir manasında söylüyor onu.
efendim
Yani o kel mübhemi derken mübhem gibi kabul edilmez hadisi demek istiyor. Yani o da
yani çünkü mübhem de neydi? O başka bir
hiçbir şey mübhem, hiç bilinmiyor. İsmi de bilinmiyor.
yani işte haddeseni raculun gibi yani, değil mi?
Evet.
Haddeseni işte şahsun veyahut da aynen o da onun gibi kabul ediliyor.
Evet. Evet.
Ve keza men yenferidu, tabi tam bir mübhem gibi aslında değil yani. Onun için kaf oraya getirdi. Çünkü bu adamın ismi var. Bir kendisine rivayet eden bir insan var. Ama mübhemin ismi de ortada yok.
O keyden kastı hükmü aynı onun hükmü gibidir. Kabul edilmez yani. Fela yukbelu hadisuhu demek istiyor yani.
Ama tabi onun gibi değil.
Hükmü onun hükmü gibidir.
Eğer mesela biz iki tane iki tane diyelim bir konuyla alakalı iki tane hadis varsa, tamam mı? Yani yine bu şeyi daha üst planda tutarız yani. İsmi zikredileni o ismi olmayandan daha ne yaparız?
O zaman zaten meçhul hal oluyor. Meçhulül aynı olunca tek oluyor zaten. İki tane olunca ya, daha fazla o meçhulül hali ona da gelecek.
Yok yok. Meçhulül ayn ile mübhem arasındaki şey diyorum ben yani. Meçhul ayn ile mübhem arasında bir tercih etmek zorunda kalırsak meçhulül aynı alırız yani, en azından adamın ismi var yani.
Ha, belirsin. Anladım. Evet.
İzâ kâne, evet, ve keza men yenferidu ve keza men yenferidu anhu İzâ kâne müteehhilen lizâlikema. Ee, yine e, diyelim ki ravinin ismi zikredildi. Ondan bir kişi zikret, rivayet etmiş ama bu kişi işin ehli ise ve e, hocasını tevsik ettiyse Ondan da ne yapılabilir?
Kabul edilir.
Kabul edilir. Ev in rava anhu isnani fesaiden veya o kişiden iki kişi veya da daha fazla kişi rivayet etmişlerse velem yuvethak ama tevsik edilmemiş, yani güvenilir olduğu işte değil mi?
Evet.
Sıka olduğu söylenmemişse feve meçhulul hali, bu da adamın kendisi malum ama hali meçhuldür. Ve hu el mesturu, buna da mestur diyoruz arkadaşlar. Vakat evet vakat kabile rivayetehu cemaatun bi gayri kaydin, ee, bir cemaat bunun rivayetini ne yapmıştır? Kabul etmiştir. Yani bu meçhulul aynin rivayetini kabul etmişler. Herhangi bir kayıt koymam, koymaksızın. Ve reddaha el cumhuru, ama cumhur reddetmiştir. Ve tahkiku, tahkik nedir arkadaşlar? Enne rivayetel mesturi, <clears throat> az önce mesturdan bahsetti şey Furkan.
İki veya daha fazla, evet Seydam. Mestur.
Değil mi? O zaman tekrardan bir daha alalım arkadaşlar. Vakat kabile rivayetehu cemaatun bi gayri kaydin, yani mesturun arkadaşlar rivayetini bir cemaat kayıtsız kabul etmiş. Niye? Çünkü iki kişi ondan nakil veyahut da daha fazla kişiler nakil yapmışlar. Her ne kadar e, tevsik edilmemiş olsa da ama cumhur reddetmiştir. Ve tahkik enne rivayetel mesturi ve nahvihi diyelim değil mi? Mestur ve mestura benzeyenlerin rivayeti mimma fihi el ihtimalu, kendisinde ihtimal olan e, mestur ve mestur gibileri la yutlaku el kavlu bi reddiha ve la bi kabuliha, yani reddedilmez, kabul de mutlak olarak. Bel yukalu hiye mevkufetun ile istibaneti halihi, e, o kişinin hali ortaya çıkana kadar bekleyeceğiz. Kema cezeme bihi İmamul Harameyn, değil mi? İmamul Harameyn böyle cezmetmiş. İmamul Harameyn kim şey Yasin?
İmam Cüveyni Seydam.
İmam Cüveyni böyle demiş arkadaşlar. Evet. Kema cezeme bihi İmamul Harameyni ve nahvuhu. Ve nahvuhu kavlu İbn Salah. İbn Salah'ın görüşü de bu yönde imiş arkadaşlar.
Fîmen curiha bi cerhin gayru müfesserin. İmam Salah demiştir ki, İbn Salah afven, e, yani kişi cerh edilse ve o cerhi anlatılmazsa, neden dolayı cerh edildiği belli olmazsa onun da e, hali anlaşılana kadar beklenmesi lazım demiştir. Sümmel bid'atu. Evet. Ne yapalım Yasin? Gidelim mi?
Siz bilirsiniz Seydam.
Peki o zaman burada kalalım şeyi sümme kelimesiyle.
Tamam Seydam, burası zaten biraz uzun devam ediyor.
Tamam.